Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yeni Godzilla güncellemesi geldi arkadaşlar. İnanın o kadar saçma bir güncelleme ki. Şimdi sizlere iyi yanlarını, kötü yanlarını anlatacağım. İyi yanı yok da kanka. Kötü yanları çok yani. Emin olun oyun zevkini tamamen köreltmişler yani. Hemen şurayı hızlıca lootlayalım arkadaşlar. Bir silah bulalım kendimize. Ananı satayım hayat. Silah yok lan. Orada bir tane bot var. Şimdi aylardır YouTuber'lar yok Godzilla güncellemesi geliyor, yok Godzilla güncellemesi efsane olacak falan filan diye paylaşımlarda bulundu arkadaşlar. Ben hiç oralı olmadım. Mesela Godzilla güncellemesini beta sürümlerini indirip deneyebilirdim, bakabilirdim, sizlere video çıkartabilirdim ama emin olmadığım için pek şey yapmadım. Kanka o kadar berbat bir güncelleme ki yemin ediyorum hayatını söndürüyor. Bir bak şuraya. Şu şeyler, yaratıkların çıktığı yerler falan filan var. Kanka işin mevzusu ne biliyor musun? M dört çok iyi oldu ama anamız bizi Kadir Gecesi doğurmuş. İşin mevzusu kanka, ortada bir tane Godzilla var. Böyle kuyruklu siyah bir canavar kanka. Ortada böyle geziyor. Kuyruğunu sağa sola vuruyor. Her şeyi düşürüyor, yıkıyor, yakıyor. Arabayla geçenleri patlatıyor. Kanka onun etrafında da aşağıda adamlar var. Onun etrafında da kanka yılanlar var. Yılanlar dediğim ha bizim insan yılanlar yani, anladın mı? Adam yatmış kanka Godzilla'nın etrafında. Ama yılanlıya yılanlıya Godzilla'nın etrafına kim gelirse düşürmeye çalışıyorlar. Böyle bir oyun taktiği dönüyor. Emin olun ben benim hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce birkaç oyun oynadım. Hoşuma gitmedi. Berbat bir oyun. Ha, bu arada bir de D P'niz olacak kanka bu haritada. Yani Erangel'da oynuyorsunuz tamam, normalde D P bulursanız alırız. Ben mesela D P almazdım. M yedi yüz altmış iki alırdım. Kanka uzak fight'lara bayağı bir giriyoruz yani. Godzilla güncellemesinde P U B G Mobile'e farklı bir boyut gelmiş kanka. Yani maç artık böyle militaridir, Pochinki'dir, ne bileyim Tokilerdir falan filan değil kanka. Godzilla'nın etrafında dönüyor. Bakın şurada içeride bir de yeni araba var kanka. Bir tane araba gelmiş turuncu. Turuncu arabanın kaplaması olacak bu araba. Bak şu içerideki araba var ya kanka. Aa bu. McLaren. Anasını satayım, kim bilir kaç para isteyecekler bizden bu arabayı almak için. Böyle kapılarını falan açıyorsun kanka, sana loot veriyor. Bak gördün mü? Böyle bir araba kanka. Bu arabayı bulursak da ben size göstereceğim bu arabayı. Emin olun P U B G Mobile'in Çin versiyonu gibi bir şey olmuş kanka bu. Arabayla geldiler. Kaç kişiler bilmiyorum kanka, beni fark etmediler. E, bayıldın. Cocaine Killer. <laughs> Nick'e bak. Arkadaşı var bunun. Bak saklanıyor. Bak burada duvar kenarında. Gel. Ya.
Bir de arkadaşlar değişmiş. Mesela aşağıda vurduğum zaman kaç killimizin olduğunu gösteriyor. Arkadaşımız da vurduğu zaman arkadaşımızın killini de gösteriyor. Mesela arkadaşım mesela bende üç kill var dedi. Mesela bir adam vurdu, bir bakıyorum sekiz. Hani lan sende üç kill vardı diyebileceksiniz yani. Yani burada kalabalık yerlere atlayan yok kanka. Lan buranın çıkışı neredeydi? Ben bayağıdır gelmiyorum buraya ya. Valla en son arkadaşlar ne zaman indim hatırlamıyorum yani. Bayağıdır inmiyorum herhalde. Bir altı yedi aydır buraya gelmiyorum yani. Adam aramaya bile gelmiyorum buraya kanka. Zaten bura alanın kenarında ya, hemen alan direkt buraya ters kapatıyor. Alanı da buraya vermiyor. Kanka karşıda fişek atmışlar. Fişeğe gitmeyeceğim. Amacım kill de değil. Kill'li oyunlarımı biliyorsunuz arkadaşlar. En kötü kill'li oyunu mesela yirmi kill'li geçer. Ama mesela kill'e oynamayacağım. Şu Godzilla'yı göstereyim ben size, bir göstereyim. Şu uğultuya bir bakar mısınız arkadaşlar? Ses kasmak sıfır. Geçen arabayı duyman sıfır. Ya hata üstüne hata. Hiç sevmedim ben bu Godzilla şeyi. Benim oynamam kanka. Sadece size göstereyim diye oynuyorum. Videoyu çekmeden önce araştırma amacıyla biraz oynadım. Hiç hoşuma gitmedi. Kanka Godzilla'nın etrafında yüz tane pusucu var anasını satayım ya. Herkes Godzilla'nın etrafına pusuyor. Bak balon balon getirdiler kanka. Görüyor musun şuradaki balonu? Bu balonla alıyorsun, havaya uçuyorsun. Pusucular için güzel olmuş kanka bu. Alır balonu yukarıya çıkar. Allah'ın oğlu da indiremez onu oradan. Bak Godzilla'ya yaklaştık. Sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bak bak görüyor musun kanka? Yılanı gördünüz mü? Bak nasıl yatıyor. Kanka Godzilla'nın etrafında hep böyle yatıyorlar işte ha. Gel de oyun oyna. Fight işini bitirmişler kanka. Bir de Godzilla çalı çırpıda geziyor. Bak. Olaydan haberi yok. Valla şu çalı çırpıları görseniz kanka içinde kesin yatan adamlar vardır yani. O derece yani. Hep pusucu. Hep açık alanda fight dönüyor. Hiç sevmedim kanka ben bunu. Ben one man squad girdiğim için. Bak geliyor karşıdan bizim tırrek. Kanka bunun yan, arabayla etrafında dolaştığın zaman arabayı patlatıyor. İki kere öldüm anasını satayım. Yanına gideyim bir bakayım şöyle yakından dedim, öldüm. Sonra kuyruk muyruk atıyor kanka, canını sıfıra indiriyor. Böyle ağzından böyle mavi bir şey püskürttürüyor. Bak. Bir bak. Böyle bir yaratık arkadaşlar. Bak şu karşıdaki yerler var ya kanka, buraları yıkıyor. Onun içinden iki tane şey çıkıyor. Loot şeyi çıkıyor. Bak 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 bak. Bak bak. Aa bak böyle anasını belli oranın kanka. Orada sen oradaysan yandın anasını satayım yani. Anladın mı? Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Bir de şöyle görün. Bak. Godzilla versus Rohan. Garip bir yaratık kanka. Sonra bu yaratığın önüne böyle yaratıklar çıkıyor. Bu o yaratıklarla kavga falan ediyor. Bak geldi yaratık. Bak gördün mü kanka? Bak. Önde bir tane yaratık var. Onunla kavga edecek şimdi. Kapışacaklar. Yiyin birbirinizi anasını satayım.
Ulan adam gelmesin diye vallahi tırstı, tırsmıyor da değilim ha. Şöyle daha açıl. Bak yedi bitirdi, gördün mü kanka? Onu Mokoko. Şinel şinel undebah yaptı ona. Orada drop var kanka. O drop çok sıkıntılı kanka. Hem adamlar bakıyordur. Adamlar düşürme ihtimali çok yüksek. Godzilla'nın böyle götünü sallayıp kuyruğuyla düşürmesi çok yüksek ihtimal. Bak görüyor musun kanka? Ben gitseydim oraya o kuyruğu yemiştim. Bak döndü arkaya bak, yine tükürecek. Bak bak bak. Bak bak. Bak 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 tükürecek bak bak. Oğlum o evle alıp veremediğin ne? Kanka oraları yıkıyor işte, parçalıyor bu şerefsiz. O evden loot sandığı çıkıyor. Bak önümde görüyor musun? Bak yılan var. Hep böyle geçiyor kanka fightlar. Aa bak. Şuralarda bir yerdeydi. Bak bak bak. Ha. Böyle kanka Godzilla'nın etrafında yatıyorlar böyle. Bu tek, bak bu tek direkt killini verdi kanka. Böyle üç dört kişi yatıyor böyle bazen, bir göreceksin. Bak bizim oğlan gidiyor kanka. İleride bir tane daha şey var. Yer var abi şurada karşıdaki gibi. Onu yıkmaya gidiyor. Böyle bir yolu var, en sonunda suya, suya atlıyor gidiyor kanka. Amerika'ya mı gidiyor? Başka yere mi gidiyor? Böyle eskiden bir boss etkinlikleri vardı. Böyle kuru kafa bosslar bosslar vardı kanka. O bossları öldürdüğün zaman sana silah milah veriyordu böyle. Örümcek mörümcek var kanka. Böyle toprağın altına giriyor. Anasının nikahından çıkıyor. Altından vuruyor. Bir koyuyor yarım can. Böyle solo oynamak biraz zor kanka Godzilla'da. Bak bak gördün mü? Götünü bir vurdu kanka. Yıktı binayı. Nasıl yıkıyor bak. Ne alıp veremediği varsa o bina. Kanka o binanın içinde sandıklar var. Bak. Baba nasıl bakıyor? Nasıl dikiliyor bak. Sanki anasını sövmüşler. Bir bak. Kanka yürüyor böyle, yer sallanıyor var ya. Gumbur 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 gumbur. Kulaklıkla izleyenler varsa arkada o sesleri hissedebilir. Bak arkadan sıkıyorlar. Gördün mü kanka? Godzilla'yı her yerde izliyorlar yani. Arka tekeri aldı lan. Nerede o kankam? Bak rushlıyor. Ağzı yüzü yamuldu. Ay iyi kaçtı la. Vallahi yanlıya yanlıya iyi kaçtı kanka. Neyse. Lan. Aga bu adam normal sıkmıyor ha. Bakın bu adam normal değil. Bir de konfig monfig çoğaldı anasını satayım şu anda son zamanlarda. Neyse bununla hiç oyalanmayacağım kanka. Amacım kill değil. Şu içerideki sandıkları göstereceğim size. Böyle sandıklar da önceden A V M M A V M veriyordu kanka. Şimdi A V M M A V M yok. Böyle şey veriyor sana. A K M veriyor. M dört veriyor. M on altı A veriyor. Sanki esnaftan bir şey veriyormuş gibi bak. Ne? M dört. Bir bak M dört her yerde çıkıyor zaten. Bu ne? Bunda da M dört. Anladınız değil mi demek istediğimi arkadaşlar? Yani o kadar boktan bir güncelleme olmuş ki ben benim hiç hoşuma gitmedi. Acayip kötü yani. Şu aşağıdaki adama bakacağım ya. Bu çocuk normal sıkmıyor abi ya. Neredesin oğlum hadi.
Yok abi. Mermilerim hepsi var ya böyle hep arkamdan geliyor yani. Eğimini ayarlayamıyor. Bu çocuk konfig. Bu çocuk konfig abi. Hiçbir şey hani aksini iddia eden yalancıdır. Konfig abi. Bak şurada. Hadi. Elimde K N T falan var sanıyor herhalde çocuk. Daha yeni geçerken D P ile M dört ile sıktım ama. Bak. Bu çocuk konfig abi. Kendine güvenmiyor kanka. Kendine güvense her yerden spreyini atar. Konfig. Nasıl oynayacağını bilmiyor yani. Bak. Bak. Konfig. Bak K D'sine bakacağım abi. iki buçuğun ikinin üstünde değildir ha. iki nokta dört kanka. Bak burada ölecek gerizekalı. Daha gösteremediğim şeyler var arkadaşlar. Yeni yere girelim. Yeni bir maça girelim. Hemen orada kalan yerleri göstereyim ben size. Bu sefer Pearson'a iniyorum kanka. Hemen şuradan bir silah. Gelen var mı? Yok. Bir kişi var kanka. Bak görüyorsun değil mi? Uçan güzergah tamamıyla Pearson'daydı. Kimse gelmedi kanka. Dağılıyorlar kanka. Burada boss'u öldürmeye gidiyorlar. Gidiyorlar boss'u ölüyorlar. Ne bileyim örümcek öldürmeye gidiyorlar. Örümceği ölüyorlar. Bir bakıyorsun kanka ananı satayım. Oyunda on kişi kalmış. Ver şunu. Şu aşağıdaki. Yat kanka sen de şuraya. Şimdi sizlere şu örümceği göstermedim arkadaşlar. Örümceklerin bossların olduğu yeri göstereceğim ben size. Orada öldürdüğümüz zaman bize böyle lootlar veriyor ama güzel lootlar veriyor böyle. Bolca şey mermi veriyor. Ne bileyim. Ama böyle iyi güzel silahlar vermiyor. M dört bir kere verdi. Sonra şey veriyor. Bu ne? D P veriyor. Böyle mini on dört ha bak. Bolca mini on dört veriyor bosslarda. Hani böyle bossları falan öldürdüğün zaman sana böyle A V M, M A V M vermiyor yani. Bir tane işaret fişeğimiz ama yok kanka, atmayacağım. İşaret fişeğini atmayacağım. Çünkü amacım kill ya da loot değil kanka. Şöyle kendimi koruyacak bir silah alayım. Çünkü o bosslarda bayağı bir mermi harcayacağız. Ortalama bir iki üç şarjöre düşüyor. Az bir şey mermiyle gittiğim zaman orada düşme ihtimalim çok. Şu anki lootum güzel ya. Hemen şuralardan bir araç bulup çıkmam lazım. Şimdi ben böyle çok saçma güncelleme falan filan dedim ya arkadaşlar. Güncellemeyi kötü dedim ya. Aranızda seven arkadaşlar vardır. Ama bilmiyorum yani. Böyle oyunu devamlı iyi hakkıyla oynayan insanlar varsa arkadaşlar emin olun hepsi nefret edecek bu güncellemeden. Çoğu kişi de girmeyecek yani, eminim yani. Şimdi kanka böyle bir keyif, bir eğlenceli bir amacı yok yani. Godzilla ile ayrı savaşıyorsun. Örümceklerle ayrı savaşıyorsun. Ne bileyim rakiplerle ayrı savaşıyorsun. Yılanlarla ayrı savaşıyorsun. Şu sarı arabayı bulmam lazım arkadaşlar şimdi size göstermem için. Bir sarı araba, bir de şu bossları öldürelim kanka. Boss dediğime bakmayın, örümcek ya. Böyle kafayı yere sokuyor, yukarıdan çıkartıyor falan filan öyle bir şey. Bak aa şunlar.
Bak görüyor musun kanka? Geniriyorlar. Gel. Böyle aralarına birini seçiyorsunuz kanka. Böyle vuruyorsunuz böyle. Mermiyi bir değiştireyim kanka. D P. Baba nasıl geliyor? Baba baba baba. Bak, gelme lan. Bak yerin dibine girdi. Gördün mü utancından? Bak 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 şimdi şuradan çıkacak şimdi. Bak. Oğlum bak elleme lan. Bak kalkan yaptı kanka. Kalkan esnasında vuramıyorsunuz buna. Kalkanını açtığın zaman vur kafasına. Ne verdin kanka? Kutumda büyük hissediyorum. Bak M on altı A verdi. Gördün mü kanka? Bolca beş elli altı verdi. Ama beş elli altı silahımız yok. Oğlum biz sana bir şey demedik. Sen ne arıyorsun burada? Bak kaya yengeci mesela birini öldürdü. Gördünüz mü arkadaşlar solda? Bak kendini kalkan yaptı. Aç aç. Heh. O kalkan esnasında öldüremiyorsunuz bunları. Bak yerin dibine girdi kanka utancından. Çık. Bir de böyle yerlere basan takımlar oluyor kanka. Mesela burada sen boss öldürüyorsun kanka. Boss'a sarmışsın. Teksin. Bir basıyor kanka bir takım. Seni burada hallaç ediyor. O şekilde kurnaz olmanız lazım. İyi. Yani böyle yerlerde basılmayın kanka. Olabildiğince tek oynuyorsan kanka uzak yerde şey yapacaksın. Şu canımızı bir dolduralım kanka. Şu sarı arabayı bulalım, sarı arabayı. Sarı araba çok güzel olacak. İki kişilik ama arkadaşlar Buggy'nin amcaoğlu işte. Öyle düşünün yani. Kap. Nasıl geniriyorlar duyuyorsunuz mu yaratıkların sesini? Cayır cayır geniriyor yani. Beypazarı maden suyu içmiş bu herhalde. Şimdi gidelim kanka. Aa, araba. Bunlarla bir fightlaşayım ya. Gel. Lan Buggy. Ananı satayım kaç. Örümcek geliyor. O iki kişiler bunlar. Lan biz az sarı araba şu. Takım lan bunlar. Kanka ben kendime güvenli bir yere almam lazım ya. Şu minibüsün arkasında fightlaşacağım bunlarla. Gelin bakalım. Ama basma işini anladım. Ben orada bosslarla kapışırken bunlar gelseydi kanka benim mermi manyağı yaparlardı yani. Bak geliyorlar, geliyorlar. Gelin. Gel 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 gel. Bak arabadan düşerek öldü ha. Gel kanka, gel kanka sen de, sen de gel. Gelin hadi, kovalıyordunuz. Öyle yok oğlum, öyle yok, öyle yok, öyle yok. Siz kimi kovalıyorsunuz oğlum? Siz kimle? Heh, tamam. Bak karşıda sıkanlar var. Tamam. Ta en arka tarafta arkadaşlar şey var. Adamlar bot öldürüyorlar. Gerçek adamlar var karşı tarafta. Sarı araba bu işte arkadaşlar. Şimdi bineceğiz, ona da bineceğiz. Şu lootumu bir yapayım güzelce. Bot. Ne olacak? Adamlar boss'a ölüyor, Godzilla'ya ölüyor, yarasa ölüyor. Botlar da kendilerini vurduracak adam arıyorlar yani.
Bir tane daha bot. Aa kanka sarı araba böyle bir araba işte, anladın mı? İki kişilik arkadaşlar. Üçüncü ya da dördüncü kişiyi imkanı yok, bindiremezsiniz. Buggy'nin amcaoğlu demiştim. Buggy'nin amcaoğlu yani. Anladın mı? Böyle ama gidişi falan güzel kanka. Yol tutuşu falan efsane. Hani iki kişi olarak hani mesela buggy yerine bu tercih edilebilir yani. İki kişilik bir araba kullanacaksınız. Şimdi Godzilla'nın yanına bir daha gidelim kanka. Kanka arabayla Godzilla'nın yanına kesinlikle yaklaşmayın, tamam mı? Godzilla var ya böyle götüyle dağları de, tepeleri deviriyor yani. Godzilla şurada önümüze çıkması lazım. Hani gumbur gumbur geliyor. Aa bak karşıda geliyor bizim gerizekalı. Aylardır övüyorlar Godzilla Godzilla diye. Aa Godzilla bu kanka. Bak geliyor kanka, onun hemen önünden kaçmam lazım kanka. Vuruyor yani, öldürüyor. Öyle arabayla arabayla yanından mandan geçeyim demeyin. Vallahi yemin ediyorum parçalar. Şu tepeden biraz daha keseceğim bu Godzilla'nın hal ve hareketlerini takip edeceğim kanka. Bak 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 ne yapıyor? Lan bak gördünüz mü arkadaşlar, Buggy ne yaptı bak, Buggy ne yaptı? Paramparça yaptı orada Buggy'yi. Büyük ihtimal orada da adam vardı kanka. Bak talan etti Buggy'yi kanka. Bak arabayı arabayı parçaladı. Onun için adamlar varsa öldüler kanka. Hemen direkt lobide bir dahaki oyuna girecekler yani. Bedavadan eksi yedin yani. Bak sandıklar da var orada. Aynen ölmüşler kanka. Godzilla tehlikeli kanka. Bak ben de orada önden geçseydim ben de ölürdüm anasını satayım. Ne var la çantanızda? Ananızda giden şey başlık maçlık da varmış ha. İyi loot yapmışlar. Üzüldüm vallahi arkadaşlar adına. Ha, araba geliyor. Lan. Eve kafa attı, biraz yedirdim. Gideceğim onun yanına kanka. Onu da alayım be. Kili sekiz yapalım. Anlatacak pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani Godzilla etkinliği bu yani. Yani oyunun devamını getirmeyeceğim kanka. Bu adamı da vurayım. Ya bir dakika dur, vuracağız işte oğlum. Ne heyecanlanıyorsun ya. Bak <laughs> soldaki odaya geçti. Yakayım mı onu? Ya. Tutuş anasını satayım. Ya bu kadar. Yeter. Vallahi arkadaşlar oyunun devamını getirmeyeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.